Now turn up.
Merhaba arkadaşlar, ben Wonderful Gamers T V. Ee, bugün bir Minigames oynuyorum arkadaşlar. Minigames serisinde yani. Ee, demin de bir tane Minigames çektim ama o fail oldu. Ucu ucundan kaçırdım. The Walls çekmişim işte. Ee, bu tahminen stok video olarak gelecektir arkadaşlar. Bunu izlediğiniz zaman büyük ihtimalle ben tatilde olacağım bir buçuk haftalığına. Şu an bir Ağustos ama ben bunu altı yedi Ağustos gibi koyacağım. Bu oyun VampireZ arkadaşlar. Vampirler var, insanlar. Ben insan seçtim. Ee, işte bizde, bizde körlük falan var. Vampirler de bizi öldürmeyi deniyor işte. Hayatta kalmayı deniyoruz. Shop var. Mesela vampir öldürdüğümüzde falan para veriyor. Buradan bir şey alabiliyoruz. yirmi beş var şu an. Ben biriktireceğim. Ee, ilk dalga başlıyor diyor. Yani ilk zombi dalgası seksen, seksen sekiz saniye dayanırsanız şey olur diyor. Ee, zombi saldırısı işte bir dahaki dalga gelecek diyor. Adamları takip etmeyi deneyeceğim ben gruplar halinde yani. Ya yavaş ya. Adların görünmesi iyi. Veya kendi bildiğim yere gideceğim. Ah, birbirine vurdu, kaç. Kaç kaç kaç. Körlük var. Hız da var arkadaşlar. Koşamıyorum. Direnç var bir de. O yüzden öyle. Hop. Çarptım. Ah, burada insanlar var. Neredesiniz? Neredesiniz? Kapıyı açın. Benim. Ha, ha, insan bende. Toplu halde olunca e, daha az ölme şansınız olur ama bir yandan da daha çok at gözüktüğü için daha çabuk bulunabiliyorsunuz. Ben şuradan bunları şey yaparken ne alayım? Şunu alayım. Ve bir dahaki dalgaya kadar bekleyeyim. on coin daha verir büyük ihtimalle. otuz beş var bende. elliymiş. Of, zombiler gelmeye başlıyor sanki. Ne oluyor ya? Yok. Çok kötü, çok kötü gözükebilir arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Bir dakika, bir dakika bekleyeceğim. Bir dakikada ölmem ama. Şu kapıda bekleyeceğim. Ha, vampir.
Şimdi asker falan olacak kesin büyük bir ihtimalle. En azından üçüncü dalgaya kadar yaşarım. dördüncü dalgayı da görmek istiyorum. Kapıda durup yardım edeceğim. Rol. Ee, on dört survivor yani yaşayan insan. on zombi var. on üçte vampir var. Çok kapışmadı şu ana kadar. Şurada bekleyeceğim. Daha çok insan olunca aslında ah ah vampir girdi büyük ihtimal içeri. Yani olabilir. O yenilenme geldi. O vampirleri salıyorlar. Büyük ihtimalle öleceğim en sonunda ama. Of of of. Ne oluyor orada? Azıcık yemek alayım. yedi tane yaşayan var tek bizim gibi. Ee, on, yirmi vampir var. Of of vampir vampir vampir. Kesiyorlar ya. O kestim. Vampir kestim. Oo. Bir tane vampir. Hayır. Ölmeyeceğim bu sefer. Ölmeyeceğim. Hep ölüyorum ama bu sefer ölmeyeceğim. Bir vampir daha. Bir vampir daha mı kesecekti Ege? Kesebilecek miydi? Ya. Evet arkadaşlar, iki tane vampir kestim ama şimdi şey yapmak zorundayım. Oo, çok çok blood'umuz artıyor. Gösterebilecek miyim? İlk Survivor var. Hmm, kazandık. Evet arkadaşlar, bu el başarılıydı. Ee, bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.